Biraderim için, biraderim, zencilerim için, zencilerim, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için.
I'm coming, I'm coming. Ben. Söylesene amına koyayım ya. Tatmin olamıyorum ya. Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Cibil cibil. Bak görüyor musun? Manita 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 manita. Uçan tekme geliyor. Oğlum dolabı kırmayayım lan. Sanırım bu yetmedi ha. Sanırım bu yetmedi. Adam olacaksın lan. Çıkışta gel çıkışta. Adam ol. Uçtum, şahitlerim var.
Ne diyor bu?
Sana ne lan? <laughs> Zoruna mı gitti ya? Ya lan ne yaptı? Aa, öldürdüm, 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 öldürdüm. Öldürdüm lan, öldürdüm lan.
Ya canım ben buna kıyamıyorum ya. Uyusun uyusun. Uyusun. Uyu uyu. Uyu uyu. Uyu uyu. Uyu uyu.
Arkadaşlar, ama montaj tarzı çağır küfredelim. Dur nerede?
Bana ceza verir misin ama küçük olsun. Cidden küçük olsun.
Ne kadar küçük olsun?
Küçük ne bileyim küçük.
Çok mu küçük?
Seninki kadar küçük olsun.
Şimdi sana öyle bir challenge veriyorum ki.
Verme.